Yaşasın Cumhuriyet. Kale arkasında, karşı tarafta da dev bir Türk bayrağı. Valbuena. Kaleye doğru üst direkten geri geliyor top. Valbuena. Gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Lung müthiş bir şut çıktı Fransız yıldızdan. Ozan. Neustadter. Umut topla buluştu. Umut vurdu ve gol oldu. Neustadter'in büyük hatası, Umut Bulut atıyor. Kayserispor bir sıfır önde, kırk birinci dakika. Çok büyük bir hata. Neustadter. Umut Bulut bu sezon üçüncü golüne imza atıyor. Mendes. Ozan. Şimdi Nabil Dirar. Isla. Kayserispor'da bir oyuncu yerde. Hasan. Valbuena. Hasan tekrar Valbuena ceza sahası içi bıraktı. Ozan vurdu, gol oldu. Ozan vurdu, gol oldu, bir bir. Dakika kırk beş. Ozan bu sezon üçüncü golüne imza atıyor. Fenerbahçe bir, Kayserispor bir. Hasan. Jansen son anda müdahalesi var Lung'un. Jansen. Korner kullanıldı ön direğe. Arka tarafta ve top ağlarda gol. Fenerbahçe iki birlik üstünlüğe taşıyan golü Neustadter'le buluyor. İlk goldeki büyük hatasını böyle affettiriyor Neustadter. Fenerbahçe iki, Kayserispor bir. Valbuena Ozan Tufan'a doğru ayrıl. Arka tarafa yine Josef de Souza'ya. Üçüncü gol şansını değerlendiremiyor Josef de Souza. Valbuena doğrudan kale direkten geri geldi ve top ağlara gidiyor Josef de Souza. Valbuena kimsenin beklemediği bir şey yaptı doğrudan kaleye. Direkten geri gelen top orada bekleyen Josef de Souza. Fenerbahçe üç, Kayserispor bir. Valbuena sağ kanada nefis bir pas gönderdi. Isla, Isla, Ozan, Ozan, Ozan dışarı gönderiyor Ozan. Deniz topun gerisinde iki kişilik baraj. Deniz kaleye doğru. Boşta kalan top ağlara gidiyor. Gol yağmuru devam ediyor. Durum üç iki oldu. Neto kendi kalesine gönderiyor Fenerbahçe'de. Luis Neto topu. Valbuena. Dirar. Dirar. Jansen. Korner.
Lopez. Barçi doldurdu ceza sahasına. Kameni çıktı. Kale boş. Kameni inanılmaz bir top çıkartıyor. Yan bıraktı Deniz. Deniz. Deniz vurdu. Fenerbahçeli Hasan'dan geri geliyor top. Giuliano. Mehmet. Tek top. Şut dışarı gidiyor Giuliano. Diego Lopez. Deniz. Deniz. Serbest vuruş. Halil Umut Meler serbest vuruşu veriyor. doksan artı beşin içindeyiz. Kameni dikkatli. Deniz penaltı noktasına doğru sekti top. Karambol, bir kafa ve top ağlara gidiyor, gol. Kayserispor Asamoah Gyan. Maç bitti. Santrası yok bu golün. Fenerbahçe üç, Kayserispor üç. Beraberlik golü son saniyede geliyor Saraçoğlu'nda.